Evet, şu anda Kurtköy'ündeyiz. Ne işimiz var Kurtköy'ünde? Vatandaşın sesi Bartın'a kadar geldi. Biz vatandaşın sesinin çıktığı yerde her yerde varız. Şimdi hemen direkt onlara soralım. Biz uzatmayalım.
Merhaba, iyi yayınlar.
Sağ olun.
Kaç kişiye ulaşmaya çalıştıysak kimseye ulaşamadık. Ben bu arada Kurtköy'ünde ikamet eden, Büyük Kıran'da ikamet eden Serkan Gülşen benim adım. Bütün yetkililere telefonlarına ulaşılmıyor. Şu anda üçüncü gündeyiz. Ne elektrik, ne su, ne ulaşım, ne iletişim, ne ısınma. Hiçbir şey yok. Burası Bartın'ın en merkezi köylerinden birisi Kurtköy. Büyük Kıran hattı. Organize sanayi girişi. Buralarda herkes mağdur. Bir aylık bebeğini jeneratörlere, evlere taşımaya çalışan insanlar var. Burada kime ulaşmaya çalıştıysak hiçbirinde telefonlarına da ulaşamıyoruz. Dün akşam ilgili kurumun araçları geldi. Kopuk teller var, bunlar yapılsın dedik. Bir yerden acil bir telefon geldiğini söylediler. Bu dün akşam vereceklerdi, bağlayacaklardı. Bir yerden acil telefon geldiğini söylediler. Biz tekrar geri döneceğiz dediler, yine gelmediler. Yani biz buradan sadece bizle alakalı değil, Bartın Karabük hattının sorunlarıyla ilgili sizleri çağırdık. Bakın benim bildiğim Geriş Köyü var. Yanaz Köyü, Geriş Katırcı Köyü, burası Büyük Kıran Köyü, Terkeliler Köyü'nün bir kısmı ki o daha tehlikeli, yarım elektrik, yarım faz diyorlar. Yani oralarda hani tam elektrik verilmediği için elektronik eşyaların arıza yapma durumları söz konusu. Yani ben şunu söylemek istiyorum burada. Biz elektrik faturalarını yatırmadığımız zaman, yatıramadığımız zaman, bir gariban vatandaşın o gün cebinde parası olmadığı zaman elektriği kesiliyor mu? Kesiliyor. Peki onların bize bu mağduriyeti yaşattıkları zaman bizim onlardan alacağımız neyimiz var?
Evet, elektrik kesintilere mal oldu.
Yani elektrik kesintisinden dolayı sular yok. Mantıklı olarak sular yok. Zaten çocuklar evlerde artık eğitim alamıyorlar. Yani uzaktan eğitim de alamıyorlar.
O da bitti.
Benim oğlumun bugün üniversitede uzaktan online sınavı vardı. Elektrik kesintinden dolayı bugün sınava giremedi. Şimdi benim çocuğumun geleceğiyle ilgili bu dönemi kayıp olabilir Allah korusun eğer bu sınavı tekrar yapmazlarsa, hocasını ikna edip elektriğin olmadığını anlatıp bir şekilde belgeleyemediği sürece belki mağduriyet sınavı yapılamayacak. Benim bu çocuğumun bu dönem bir kaybı olursa bunun hesabını kim verecek? Yani şuradaki tel 2 günden beri kopuk. 5 santim karla eğer bu tel kopuk da bu yapılmıyorsa ya bunun birinin hesabını vermesi lazım.
Kaç sefer bildirdik, teli gösterdik, yanına kadar geldiler. Bir teli bağlayamadılar.
Ya bir yardımcı olsunlar bize.
Bizim çalışan arkadaşlarla bir problemimiz yok.
Yalnız siz yaz döneminde buradan sorumlu kuruma sesleniyorum. Başkent Dağıtım mıdır? Bilmiyorum hangi bu sorumlu kurumsa. Siz yaz döneminde defalarca elektrik kesintisi yaptınız.
Bakım yapıyoruz diye.
Dediniz ki sabah 10'dan akşam 5'e kadar bakım onarım çalışması yapacağız. Neyin bakımını onarımını yaptınız arkadaşlar? Problem değil, 10 gün daha vermeyin. Biz hatta bu yayını yaptık diye intikam alın. 10 gün daha, 20 gün daha elinizden geleni ardınıza koymayın ya. Yeter artık, isyan noktasına geldik. Ben şu anda burada tenekenin içinde odun yakıp ısınmaya çalışıyorum ya. Evde bir oğlum battaniyeye sarılı. Evde kalorifer sistemi olduğu için soba, tamam sobamız vardı yıllar evvel kalorifere geçtik. Şu anda kalorifer olmayan ev mi var? Allah'tan kombi yok. Şey yok yani. Doğalgaz yok. Yoksa zaten oldu mağdur olacağız yani.
Isı görmüyor.
Bakın yetkililer inşallah seyrediyorsunuz. Seyretmeseniz de size birileri haber verir. Şu anda burada 2, 4, 5, 6 kişi daha var konuşmayan. Onları da konuşturursak çarşı pazar karışır. Ya arkadaş kalkın ya, kalkın ya. Şimdi bir kongre var biliyorsunuz, oradan geliyoruz.
O daha önemli. O daha önemli.
Orada bir traktör bekliyor.
O daha önemli.
Yapmayın dedikleri gibi Kurtköy dediğimiz bölge Bartın Karabük arasındaki karayolunun can damarı. Organize sanayi var. Yolda gelirken Yüksel bir şey gösterdi. Mesaj gelmiş. Elektrik borcunuz var, ödeyin kesilecek diye. Bunları maşallah hiç ihmal etmiyorsunuz. Bakın bu millet damarı artık kabardı. Kan hızlı akmaya başladı. Önüne geçemezsiniz. Ondan sonra bize yorum atıyorsunuz. İşte particilik yap. Bunun partiyle hiçbir alakası yok. Sorumlu kimse ona sesleniyoruz. Yine diyorum, dün akşam 1,5 saat yayın yaptık. Orada da dedim. Türk Telekom, Enerjisa, lütfen beyler oturduğunuz yerden kalkın. Çarşıda, hadi buraya görmüyoruz. Çarşıda da teller yerlerde. Arkadaş çok güzel bir yere değindi. Yaz boyunca elektrikler kesildi. Ne oluyor dediğimizde bakım onarım çalışması. Neyin bakım onarımı yapılıyor? Yani kendinize mi bakım yapıyorsunuz? Vatandaş için tesisata mı? Şebekeye mi bakım yapıyorsunuz? Bir iki tane haber aldım. Akgöz köyünden bir yaşlı kadına ulaşılamıyor. Arıt'ın şu anda arabada notlar. KOAH hastası bir kadına, annesine ulaşamadığı için Hendek'ten beni arıyor vatandaş. Yetkili bulsa beni ne yarasın? Biz haberciyiz. Ama vatandaşın sesi bize ulaştığı anda biz oraya gidiyoruz. Gidebildiğimiz kadar. Benim arabamda parçalanmadık yer kalmadı. Onun bakımını kim yaptıracak beyler?
Buzdolaplarındaki kumanyalar ne olacak?
Bunları da attık, dün çöpe attık.
Komple buzdolapları boşaldı. Komple. Peyniri, zeytini, eti, meyvesi, sebzesi hepsi çürüdü gitti.
Ve pandemi dönemindeyiz, sularımız yok.
Pandemi döneminde sular yok. Ondan sonra hijyen diye bağırırız. Arkadaşlar, beyler, bu particilikle alakası yok bu yaptığımız. Sadece vatandaşın sesi. Ben bugün hiç almasam 15-20 telefon aldım. Diyorlar ki kime derdimizi anlatacağız? Aradığımız hiçbir yerde muhatap bulamıyoruz. Telesekreter, sesli kayıt sistemi çıkıyor. Sesimiz gelmiyor. Vallahi CİMER'e yazın diyorum artık yani. Ondan sonra bizim adımız particilik yapan, siz particilik yapan yayın görmemişsiniz. Vatandaşın bu sesini duyurmayıp neyi haber yapacağım ben? Bu mağdur halkın sesini biz kar kalkıp tüm bölge elektrik verilinceye kadar devam edeceğiz bu çalışmalara. Dün akşam da yaptık. Bugün de yaptık. Yarın da yapacağız. Öbür gün de yapacağız. Hangi köyden aransak elektrik yok diyorlar. Yani nerede çalışıyor bu ekipler onu da bilmiyorum ben. 24 saatin 18 saati dolaşıyoruz. Ben araç görmedim Bartın merkez ve çevresinde.
Bir de şundan bahsedeyim. Enerjisa çalışanlarından bir arkadaştan aldığım bilgiye göre söylüyorum. İsim vermeyeceğim. Ne kadar doğru onlar artık kendileri bilir. Yani onun söylediğine göre söylüyorum. Kastamonu, Zonguldak, Bolu, Karabük illerinden Enerjisa yardım istemiş. Yetiştiremiyoruz diye. Ve oralardan ekipler gelmişler.
Yani oralarda sorun yok, buraya yardım ediyorlar.
Yani oralardan ekipler Kastamonu'da sorunu halletmişler. Koskoca ilde sorunu halletmişler. Ve buraya gelmişler. Bartın'daki ekiplerin üzerine o kadar ekip de geliyor. Ve Bartın'da küçücük, Türkiye'nin en küçük illerinden birisi Bartın. Küçücük ilde bu sorun yardım illerden, komşu illerden gelen yardımlarla bile hala çözülemedi.
Diğer iller.
Yani bu nasıl bir muammadır, bilinmezliktir. Yani bana desinler ki sen 10 gün senin elektriğin yok. Ne yaparım? Çocuklarımla beraber cebimde kaç param varsa gider Bartın'da bir otelde, pansiyonda kalırım. Mağdur etmem. Yani bu belirsizlik de öldürüyor insanı. Yok, hiçbir şey yok. Yani bunun anlamı nedir yani? O kadar yardım gelmiş, yine hala müdahale yok. Ya bir de ben şunu acıyorum. Burası Bartın'ın en merkezi köyü. Organize sanayi girişi.
Onu dedim yani.
Yani burada bunlar yaşanıyorsa ben bu hattaki o dediğim, saydığım, demin saydığım köyler de gibi iç köyleri Allah acısın ya. Allah yardımcıları olsun.
Arık'ta daha çok kar varmış.
Bakın Gerişkatıcı köyünde kaç aydan beri internet yok. İnsanlar çocuklarını çarşı merkezdeki akrabalarına gönderiyorlar. 2 aydan beri evine gelmeyen çocuk var ya. Uzaktan eğitim alabilmesi için, internet olmadığı için. Bir tane direk yıkılmış diye bu.
Evet beyler, ben vatandaş adına size teşekkür ediyorum böyle olayları yaşattığınız için. Bunu özel çaba sarf etsiniz, bu durumları yaşatamaz kimse halkına. Tebrikler. Bir zoru başardınız. Bakalım kaç gün daha bekleyecek. Biz olayın takipçisiyiz ve dolaşmaya devam ediyoruz. Bu akşam da değişik bölgelerden sizlere sesleneceğiz. Başka diyecek bir şey var mı?
Ben konuşabilir miyim?
Buyurun buyurun.
İsmail Aytekin Özcan, iyi yayınlar. Ben Büyükkıran azasıyım. 4 gündür köyümüzde içme sularımız yok. Ben internetten de geçtim. Benim evimde 2 tane yaşlı var, 80 yaşında. Elektrikle üretildiği için su motoruyla bastığımız için şebeke sularımız yok. Bırak ibadeti, temizlik yapamıyoruz. Yani Sayın İl Başkanı, işte milletvekili hepsine söylüyorum. Valisi de dahil. Yani bu kongre çok önemliydi. Biz burada mağdur olduktan sonra benim başkanım, vekilim seçilse ne olur, seçilmese ne olur? Ha giremedikleri Kurtköy'ünde büyük birinci parti çıktılar. Büyükkıran'da birinci parti çıktılar. Ama biz burada mağdur olduktan sonra senin vekilin bana ne faydası var? Benim evimde su yok. 4 gündür elektriğim yok. Suyum yok. Ben artık geçtim buzdolabından. Ekmeğiyle karnımı doyururum ama su yok.
Evet.
Susuz hayat yok. Affedersin damda hayvanlarımız var, tavuğumuz var, yaşlımız var. Ya ben internetten falan geçtim. Bırak benim çocuğum okumasın. Ben liseye kadar okudum da ne oldu? Yani biz ırmaktan motorla su basıyoruz, şebeke suyu, suyumuz yok. Bugün şart mıydı seçim? 10 gün sonra yapsaydı.
Bir mağduriyetimiz giderilsin yani.
Hayır, olayın seçimle alakası yok da doğru söylüyorsunuz. Seçimle alakası yok.
Ben mağdurum ya.
Yani yetkililer, siyasiler, yöneticiler
Senin seçiminden bana ne? Ben mağdurum ya.
Evet.
şu başkente bir el atın lütfen.
Ya deprem sel olsa anlayabiliriz.
Evet.
Bunlar doğal afetler. Orada değil ama bu çok basit ya. Şuradaki trafonun yanında kopmuş teli yapsalar belki bizim burada köyümüze elektrik verir. Gün içerisinde 2 saat bile verilebilse suyumuz basılır. En azından dediğim gibi temel ihtiyacımızı karşılarız.
İçme suyu yani hayvanlarımız olan ama biz köylüyüz. Ya bırak serayı da yani affedersin damdaki hayvanları sulayamıyoruz. Temizlik yapamıyoruz. Tuvalete giriyorsun su yok. Hiçbir yerde su yok.
Şimdi vatandaş konuşurken aklıma geliyor.
Burası Bartın'ın en merkez köyü.
Hakikaten yani şu anda bir tane yetkili bu arkadaşların dinleyip ya haklı bu vatandaş biz ne yapıyoruz diye düşünmüyor mu acaba? Bunu çok merak ediyorum. Biri yazsın lütfen. Yetkililerden veya yakınlarından.
Ha yolumuz açılmasın ama elektriğimiz suyumuz gelsin. Yol bir ay sonra açılsın.
Evet.
Biz yol istemiyoruz.
Herkes kendi önünü açar en azından.
Fırından ekmeği alırız bir şekilde karnımız doyar. Ama su yok 4 günden beri.
Aynen doğru.
Evinde yaşlısı olan var, makineye bağlı yaşayanlar var.
Cihaza bağlı olanlar var evinde.
İşte bugün az önce bir saat oldu. Hendek'ten arıyor beni vatandaş bayağı. Annesi KOAH hastasıymış. 2 günden beri haber alamıyorum diyor. Ulaşamıyorum diyor. Ve bana diyor ki nerede, kime başvurayım diyor. Yani bir de bu var.
Maalesef.
Muhtar aramış. Muhtar yapacak bir şey yok. Her yere başvurdum gelen yok demiş.
Gidebilirsem o köyden de KOAH hastası vatandaşın yanından da sizlere sesleneceğim. Bizi izlemeye takip edin. Arkadaşlar bakıyorum. Başka eklemek isteyen bir şey var mı? Sorunlar aynıdır herhalde, değil mi?
Aynı aynı. Herkesin kendine göre bir hikayesi var, bir sorunu var.
Aynı sorunlar. Yani evet, kimsenin kendi şahsi bir isteği yok.
Ama yaşamsal sorunlar bunlar. Biz ekstradan bir şey istemiyoruz.
Ne dediler? Evimize su, elektrik, çocuklarımızın eğitimi için internet bağlantısı. Bu. Atla deve değil sanırım. Kablolar yerde. Şuradan görüyorum ben şu anda.
Trafonun yanındaki kablo bu bir de. Ana trafo.
Evet, ana trafonun yanındaki kablo yerde.
Bağlansa belki iş bitecek.
Çarşıda yerde. Dün akşam bir de ben bildirdim. Evimin önünde gelen olmadı. Hadi burası köy. Merkeze de gelmiyorsunuz. Asma bölgesine de gelmediniz. Ve ben gece 01'de İmam Hatip'in orada bir tane sepetli arıza arabasını gördüm başkentin. O da bir şey yapmıyordu. Sepet üstündeydi, araba duruyordu. Nerede çalışıyorlar? Çalıştığınız yeri söyleyin, gelip biz de bakalım. Çekelim. Hakikaten çalışıyorlar diyelim. Belediyenin çalışmalarını takip ettik. Anlattık nasıl çalıştıklarını. Karayollarını dün akşam Bartın, Amasra arasında takip ettik. Onu da anlattık. Hani suçlamayın falan diye ama başkente hiçbir yerde görmedim elektrikleri, enerji sayı. Bize bildirin. Ha, kışın evinizden çıkmayın olmazsa yazın yaparsınız bakımları. Tamam. Sonra da bize altına şimdi yorumlar gelir. Partizanlık yapıyorsunuz diye. Yok abicim, partiyle işim olmaz. Doğrunun yanındayım. Vatandaşın yanındayım. Halkın sesi olmaya devam edeceğim. Bizi izlemeye devam edin. Kurtköy'ünden yayınımız devam edebilir yine. Ama bundan sonra da yol boyunda köy köy dolaşacağız.